Bu pipiriği yapmayı göstereceğim şimdi sizlere. Sayımızı ayarlıyoruz. Herkes kendine göre bir sayı ayarlayabilir. Şöyle. Çift dolama yapıyorum ben. Şöyle uzaklaştıralım. En alt kısmı dört ile başlayıp önce diğer dalına geçiyorum. iki üzerine başlıyoruz. Başlardan arttırma yapıyoruz sadece. Şöyle net görünsün. Şöyle görünse. Bakın şöyle baştan ikinci pipiriğimize banacağız. Bulursak banacağız. Bu şekilde üç tane oldu. altıya kadar arttırma yapıyoruz başlardan.
Altı olana kadar ördük. Bu iki başlardan arttırma yaptık. Şimdi bunu buradaki gibi bir olana kadar arttırmadan örüyoruz. Daha sonra kesip bitiriyoruz. Sonra bu şekilde kenarlarımızı elde ediyoruz. Bunu üst üste yaptığımızda bu şekilde dağımız ortaya çıkıyor. Daha ayrıntılı video isteyenler yorumlara yazabilir.